Selamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü inşallah. Ben Ali Muhammed, size geçmişten bir hikaye anlatmak istiyorum ALLAH'ın izniyle. Şimdi ben arkadaşlarla geziyordum, takılıyorduk, parklara gidiyorduk. Ben küçük iken futbol sevmeye başladım ve sonra tabii ki sürekli futbol oynuyordum. Sürekli topu yanıma alıyordum. Ve sonra antrenmanlar yapmaya başladım. Dövüş gibi şeyler. Sonra onları da tabii ki de izlemeye başladım. Ve sonra artık Hazreti Mehdi'yi araştırmaya başladım YouTube'da sürekli. Fakat sürekli sahte Mehdi'ler vardı. Ben de onlara inanmıyordum. Sonra Subhanallah, Rabbimiz bana hakikati açtı ve gerçek Mehdi Aleyhisselam'ı buldum, ALLAH'ın Resulünü ve o zaman tabii ki de namaz kılmıyordum. Yani çok şey bilmiyordum. Yani haberim yoktu bayağı şeylerden. Ve gösteriş gibi şeyler yapıyordum sürekli. Sigara içiyordum. Sarhoş edici içkiler de içtiğim var. Fakat şu anda tabii ki de pişmanım. Ve Rabbimize tövbe ettim çok şükür. Elhamdülillah. Sonra YouTube'da gezerken aniden bir videosunu gördüm ALLAH'ın Resulü'nün. Ve böyle nasıl anlatayım size? Böyle bir his geldi ve kendisine inandım. Gerçekten Mehdi Aleyhisselam olduğunu hemen yazdım kendisine. Tanıştık. Tabii ki de o zaman namaz nasıl kılınacağını bilmiyordum. Sonra onunla tanıştıktan sonra bana bayağı bilgiler anlatmaya başladı. Yani ben zaten sigaraları bırakmak istiyordum ve ona sordum ne yapmam gerekiyor. O dedi Ramazan oruç tutmak en güzelidir. Hem nefsini terbiye etmek için. Ben de oruçlarımı tuttum çok şükür ve sigaraları da bıraktım. İyi ki bırakmışım. Rabbime bin kere hamd ederim. Sonra şeytan vesvese vermeye başladı. Yok o değil ALLAH'ın Resulü, Mehdi Aleyhisselam değil o. Ben de Rabbimizden yardım istedim. Bana doğru yolu göstersin diye ve onu rüyamda iki kere gördüm. Ve o zaman tabii ki de inandım kendisine ve Bu tesadüf olamaz. Çünkü ben gerçekten inanıyorum kendisi ALLAH'ın Resulü olduğunu. Siz de İnşallah ona itaat edin. Çünkü ALLAH'ın Resulüne itaat, ALLAH'a itaattir. Ve tabii ki de o zaman küfürler ediyordum. Boş sohbetler, diziler, programlar, yani bilmiyordum bunlar şeytanın bir tuzağı olduğunu. Ve sizi de uyarıyoruz ALLAH'ın izniyle. Bunlar hepsi bir şeytanın tuzağıdır. Filmler, diziler. Yani ve ben de sürekli şakalaşıyordum arkadaşlarla. Şöyle böyle, yani nasıl diyeyim size? Yani o zaman tabii ki de korkularım vardı. Çünkü o zaman haberim yoktu. Fakat şimdi Rabbimiz bana hakikati açtı. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve sonra tabii ki de Risaletiyle tanıştıktan sonra artık anladım ki ALLAH'tan başka kimseden ama kimseden korkmamam gerektiğini bunu anladım. Çünkü ALLAH izin vermedikçe hiç kimse bize zarar veremez ve bize dokunamaz, bir şey yapamazlar bize. Çünkü hamdolsun ki alemlerin Rabbi olan ALLAH tek galip, tek üstün, tek ilah, tek büyük olan O'dur. Ve ondan başka galip olmayacak ve olmaz. Yani şöyle arkadaşlar, ben parklara arkadaşlarla giderken tabii ki de bazılarla konuşmuyordum bile veya bazılarına böyle küs gibi duruyordum. Fakat ben aslında onlara küs değildim. Hayır, kelle, haşa ve kelle. Sadece bilmiyordum, böyle sanki bir şey beni tutuyordu onlarla takılma, konuşma. Sanki evet Rabbimiz gerçekten bizimle ve beni birçok kez mesela neredeyse kaza yaşayacaktım. Beni Rabbimiz korudu. O bizi her zaman koruyor. Ve en çok hoşuma gitmeyen bir şey hayatımda vardı. Yürümem ile dalga geçiyorlardı. Yani nasıl söyleyeyim size? Hani şöyle garip garip yürüyordum. Yani gösteriş yapıyordum. Fakat şimdi Rabbimiz hamdolsun bana hakikati açtı, bana doğruyu gösterdi ve bana öğretiyor. Subhanallah.
Ve elbette ki ben arkadaşlarıma da yardım etmek istiyorum. Anlatmak istiyorum. Yani kendinize zulüm etmeyin. Çünkü cennet gerçekten var, cehennem var ve bu ALLAH bizi niye yarattı? İmtihan etmesi için. Yani biz buraya diziler izlemeye gelmedik, oyunlar oynamaya, eğlenmeye, yeni sene kutlamaya gelmedik. Biz niye geldik? Kendinize bunu bir sormanız lazım. Biz bu dünyaya niye geldik? Gelme sebebimiz şudur arkadaşlar. ALLAH bizi yarattı ve bizi tekrar diriltecek. Yani biz Rabbimizden nasıl geldiysek tekrar ALLAH'a geri döneceğiz. ALLAH Kur'an-ı Kerim'de ayette ne diyor? Cehennem ile ilgili onların elbiseleri katrandandır. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Yani size anlatmak istiyorum ki kendinize zulüm etmeyin. Gelin ALLAH'ın Resulüne itaat edin. Ona yardım edin. Şu pis işleri terk edin. Sigara olsun, pis uyuşturucu. Belki bana diyebilirsiniz, madem bunlar şey, niye sen o zaman içiyordun? Evet içiyordum çünkü ben farkında değildim. Şimdi artık öğrendim her şeyi. Ve öğrenmeye devam ediyorum. Subhanallah. Yani ALLAH insanlara asla zulmetmez. İnsan ancak kendisine zulmeder. Yani ALLAH ne yaptı bu kadar size ki ALLAH'a ibadet etmiyorsunuz, namaz kılmıyorsunuz? ALLAH ayette ne diyor? Namazı dosdoğru kılın, zekatı verin ve rükû edenlerle beraber siz de rükû edin. Yani namaz kılın ve her zaman affedin insanları. İyi ve kötü insanlara iyi davranın, iyilik yapın ve tartıda doğru tartın. Yani hile yapmayın. Çünkü bu günah bir şeydir. Ve ben aniden boş sohbetlere dalıyordum, konuşuyordum, şakalaşıyordum. Yani bunlar niye oluyordu bilmiyordum. Şimdi kendime soruyorum, bunlar niye oldu? Şöyle söylemem gerekiyor. Çünkü bunlar şeytandandı. Şeytandan. Çünkü şeytan en büyük düşmanımızdır. Rabbim sen bizi koru şeytanın tuzağına düşmekten, kendimize zulüm etmekten bizi koru ya Rahman, ya Rahim olan ALLAH. Amin. Ve cahillerden olmaktan bizi koru ya Rahman. Amin. Ve azgınlardan bizi koru Rabbimiz. Haddini aşanlardan bizi koru. Anlamadığımız bir şeye hüküm verip de haddimi aşmaktan bizi koru ya Rahman, ne olursun. Ey El-Azim, ey El-Aziz olan ALLAH. Sen tek galipsin.
Sen bizim işlemiş olduğumuz günahlarımızı bağışla. Çünkü sen çok bağışlayansın, çok merhamet edensin, çok cömertsin, çok şefkatlisin. Amin. Size ALLAH'ın izniyle Kafirun suresini okuyacağım inşallah. O nedir? Kafirler ile ilgili. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun la a'budu ma ta'budun ve la entum abidun ma a'bud ve la ana abidun ma abedtum ve la entum abidun ma a'bud lekum dinikum veliyedin. Manası şöyledir. Onlara de ki, ey kafirler, ben sizin kulluk ettiklerinize, putlarınıza kulluk etmem. Siz de benim kulluk ettiğime kulluk edecek değilsiniz. Ben de sizin kulluk ettiğinize kulluk edecek değilim. Siz de benim kulluk ettiğime kulluk edecek değilsiniz. Sizin dininiz size, benim dinim banadır. Yani açın Kur'an-ı Kerim'i, ALLAH'ın ayetlerini okuyun. Yani ALLAH bize yol gösteriyor, bizi affetmek istiyor, günahlarımızı silmek istiyor, bizi bağışlamak istiyor, cennetine almak istiyor. Fakat siz kendinize zulüm ediyorsunuz. Niye bunu yapıyorsunuz? Ben sizi anlamıyorum. Benim amacım kötü değil, size küsmek veya öyle bir şey değil. Fakat kafirlere, zalimlere, azgınlara başka. Ve ben ALLAH'ın Resulüne sordum aşıyla ilgili, yani koronavirüs aşısı, aşı olacak mısınız? O ne demişti? Tam olarak hatırlamıyorum. Fakat bu bir tuzak olabilir yani. Elbette ki ben o aşı olmayacağım inşallah. Çünkü öyle hissediyorum, olmamam gerekiyor. Sizi de zorlamayız. Fakat bu belki de bir tuzak olabilir. Fakat asıl tuzakların, planların en hayırlısı alemlerin Rabbi olan ALLAH'tır. Ve hamdolsun ki onun planı sağlamdır. Yani onlar istedikleri kadar bağırsınlar, çağırsınlar, tuzak kursunlar, diziler, programlar, bunlar hepsi gidecek. Bunlar hepsi yok olacak. Her şey sonun gelecek. Kıyamet gelecek, gelmeyecek sanmayın, uzak görmeyin kıyameti. O her an gelebilir. Ölümü de belki uzak görüyorsunuz. Fakat biz hamdolsun ki Kıyameti yakın görüyoruz. Zaten dünyada gördüğünüz gibi neler yaşanıyor. Fakat siz sanki hiçbir şey yokmuş gibi eğlenceye devam ediyorsunuz. Yeni sene, öyle şeyler. ALLAH bizi bunları mı emretti? Gelin sizi yarattım. Dünyada eğlenin. Oyunlar oynayın falan filan. Mesela geçmişte biri benimle alay ettiğinde, mesela küfür ettiği, tabii ki de bu hoşuma gitmiyordu. Yani içimde böyle, nasıl söyleyeyim, nefret mi, ne, böyle şey vardı içimde. Fakat Rabbimiz bana hakikati açtıktan sonra biri mesela benimle şimdi alay etse, yani Rabbimiz ne diyor? Selam olsun size deyip geç veya selametle veya kininizde geberin. Öyle dememiz gerekiyor. Yani onlar istedikleri kadar alay etsinler, şu şu desinler. Hiç takmayın. Çünkü ALLAH bizimle, sonuçta biz alemlerin Rabbi olan ALLAH'a geri döneceğiz ve silah bile dayasalar korkmayın. Ancak ALLAH'tan korkun. Çünkü ALLAH bizimledir. Hadi Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu inşallah.